Mayıs ayı itibariyle Fed'deki yapı değişiyor. Bu yapı faiz indirimlerinin daha da agresifleşeceğini bize gösteriyor. Jeopolitik riskler artıyor. Merkez bankalarının da alımları artıyor. Kim altın alıyor diyebilirsiniz. Çin 13 aydır durmadan altın rezervlerini arttırmaya devam ediyor. Bitmedi. Rusya Merkez Bankası 300 milyar dolarlık altın rezerviyle rekor seviyeye gelmiş durumda. Türkiye gibi tüm diğer merkez bankaları da altın almaya devam ediyorlar. Bitmedi. Dünyada Rusya, Ukrayna, Amerika, İsrail, Filistin, Çin, hatta Japonya, Tayvan, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Yunanistan, Türkiye jeopolitik gerilimleri artıyor ve bütün dünya hızla silahlanmaya devam ediyor. Ukrayna-Rusya meselesi çözüldü çözülecek derken şimdi Zelenski ile Avrupa Birliği anlaşmayı revize ederek Putin'in önüne koymayı planlıyor. Putin o anlaşmayı revize edilmiş biçimiyle bence kabul etmeyecek. Günün sonu itibariyle jeopolitik riskler de kapı gibi masada. Bir yandan ETF'ler alıyor, bir yandan fonlar alıyor, bir yandan ülkeler alıyor, bir yandan kişiler alıyor, bir yandan perakendeciler almaya devam ediyor. Bu da ayrı bir altın yükseliş hikayesi.